Devlete düşmanlık eder, çiğ süt emmiştir. Milletten hiç utanmadan haram yemiştir. Etme böyle dendiğinde diş göstermiştir. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Vatanıma Rabbim şahit ki yan baktırmam. Devletime edepsizlik, hinlik yaptırmam. Milletin hakkın yiyene çivi çaktırmam. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Adam olmayan bir adam çalışmam diyor. Devlet işini bırakmış boş dolaşıyor. Kaçak yolların hepsini bir bir biliyor. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Devlette vazifelidir, gözü dışarıda. Eserse rüzgar nereden hemen orada. Yer milletin ekmeğini beleş yaşar da, köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Geçenlerde bir köpekçik yoluma çıktı. Ben vatan millet dedikçe o sahte çıktı. Gönül zıvanasındaki direk yerinden çıktı. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. İtin biri garibana küfürler etmiş. Gariban iti bozkurta şikayet etmiş. Garip hakkı diyen bozkurt iti alt etmiş. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Konuşunca vatan millet Sakarya, icraata gelince bak tüm işler parya. Hem alçak hem ain kalleşsin var ya, köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Her zaman karşınıza bir köpek çıkar. Bir şey zanneder kendini, canını sıkar. Boynundaki tasmasını büyükler takar. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Köpeklerin başkanına baş köpek denir. Baş köpek çok uyanıktır, sinsice gelir. Üstüne doğru yürürsen o da çekilir. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar.
Büyük köpeklere dikkat, yüzüne güler. Eline düştüğün anda seni mahveder. Köpeklik edersen ancak seni de sever. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Dost gibi görünen köpek fıtratınızdan, doğrudan yapmadığınız şantajınızdan, Allah şahit, korkmuyorum kumpasınızdan, köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Kalleşliğe gelince siz en baştasınız. Küçük değil hiçbiriniz, ben yaştasınız. İpinizi bırakmışlar bak, boştasınız. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Bana ders vermek senin ne haddinedir? Bir zarar mı verdim sana, bu öfke nedir? Eğer kusurumuz varsa bir ispat getir. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. En zoruma gideni de ben hainmişim. Hizmette itibarsız ve güvensizmişim. Hem zurna, hem davul, hem de neymişim? Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Biri ayrı bir şey söyler, öbürü ayrı. Millet diyen suçlu olmuş, hain baş tacı. Ben tarafsızım diyenin tarafı aynı. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Arkamdan çok laf söyledin, etimi yedin. Utanmadan, sıkılmadan çok hata ettin. Kurt köpeği boğazlasın diye bayağı beklettin. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Hatalarımız da olsa gayemiz haktır. Avuç ovuşturanlara sözümüz tektir. Şahidiz ki Yüce Mevla haktır ve yektir. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Doğru, vatan demeyene bir hiddetim var. Hainin faydası olmaz, söyler yerim dar. Milletin hakkın yiyenin yeri olsun dar. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar.
Bozkurtlar yalnız takılır, dostları azdır. Mevsim kış gibi görünür, arkası yazdır. Kazmış olduğun çukurun metresi azdır. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Velhasıl ne desek de biz olan oluyor. Gündüzler gece oluyor, ömür doluyor. Boşa geçen her bir vakit israf oluyor. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Kardeşim, vatan diyeni başında taşı, esirgemesen onlardan ekmeği aşı. Ömer'in adaletidir bu işin başı, köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar. Sen bozkurt ol da Serkan'ım, bunlar it olsun. Mücadeleden çekinme, vatan sağ olsun. Bozkurtlar baş tacı olsun, hain it olsun. Köpeklerin oyununu bir bozkurt bozar.